Önlemlere uyacağız. Başka çaremiz yok. Eğer önlemlere uymazsak daha da kötüye saracak iş. Allah göstermesin. Yayılırsa ne olacak? Hem sağlığımız sıkıntıya girecek hem işimiz sıkıntıya girecek. Yeri geldiği zaman müşteri kırılacaksa kırılacak, hiç önemli değil. Önemli olan burada bizim bu işi yayılmasının önüne geçmek. O yüzden hepimize görev düşüyor. Atlatacağız.
İnşallah.
Önce kendimizi koruyacağız. Pandeminin başından beri bizim tüm pazar yerlerinde aynı.